Yani on iki Haziran gününün kendisi çok da beklediğimiz gibiydi bir yandan da. Hem e, kimi yerellerde şehirlerden çıkış, e, araçların kalkmasına izin verilen ama şehirlerden çıkışa izin verilmeyen, e, işte araçların bağlandığı e, tablolara karşılaştık ama İstanbul'da çok daha yoğun bir baskı vardı. Burada bizim bir araya gelerek bir açıklama yapmamız dahi engellenmek istendi. E, yani mesela kurum temsilcileri bile yan yana gelemedi. İşte bir kısmımız Serasker Caddesi'nde gözaltına alındık. Bir kısmımız da Bahariye Caddesi'nde gözaltına alındık. Birbirine yani arada yüz yüz elli metre olan bir mesafede iki ayrı gözaltı aracının, e, aracında kurum temsilcileri vardı. E, fakat Kadıköy'ün her yerinde de biz o tabloyu çok göremedik. Hemen saat birde gözaltına alındık çünkü ama e, halk vardı ve birçok aracın sonrasında Emniyet Bahçesi'nde gördüğümüz araçlardan anladığımız gözaltı araçlarından e, birçok yerde e, bir araya gelen halk e, yürüyüşe başlamaya dair e, işte sloganlarıyla vesaire bir hamle yapmışlardı. Yasakladıkları fakat meşru olan her talebimiz ve her e, mücadele çizgimiz açısından e, bütün saldırıları eylem alanını yaymakla sonuçlanıyor. on iki Haziran günü de böyle oldu. Keza e, bu, bu yaygınlaşmayı ve bu meşruluk çizgisini de anlamlandırabildiklerini düşünmüyoruz. Çünkü e, biz gözaltındayken Soylu önce açıklama yapıyor, e, akabinde Erdoğan açıklama yapıyor. Fakat bu açıklamalar aslında muğlak, cezalandırılacaktır, edilecektir vesaire ama çok da net anlıyoruz. Bir, bu gücü nereden bulduğumuzu anlamıyorlar. Bizim kendimize dair özgüvenimizi anlamıyorlar. Haklılığımıza dair özgüvenimizi anlamıyorlar. Bir başka boyutu da e, bunca yıldır bu kadar baskı ve şiddetle faşizmle sindiremedikleri örgütlü mücadeleyle ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ve şu çok net, e, ve şu çok net. E, Kürt Halk Önderi Öcalan'a yönelik her saldırılarının aslında e, susturdukları san, susturduklarını sandıkları halkla bir karşılığı var. Bir yıl aşkın süren tecritin e, ve e, siyasi alanın daraltılmasının e, halkın Öcalan'dan vazgeçmesiyle sonuçlanacağını sanıyorlardı. Fakat öyle değil. Her yerde ciddi sahiplenmeler var. Ama zaten bunu e, Başûrê Kürdistan'a yönelik işgal saldırısında sınıra yürüyen halkta da gördük. Bütün Avrupa'da ve dünyanın birçok yerinde birçok eylem yapıldı ama en etkilisi, işgal edilen alanlarda da yapıldı eylemler ama en etkilisi bu kadar katliama, öz yönetim direnişlerindeki katliamlara, sürekli tutuklama saldırısına, çocukların katledildiği bir coğrafyada, kolluğun kadınlara saldırdığı bir coğrafyada sınıra yürüyen halkla göstermiş olduğu bir direniş var.
O günkü tutumunda da biz e, polisin bu ikircimli hali de gördük. Ne yapacağını bilmiyor, neyle sonuçlanacağını bilmiyor yaptığının. Örneğin Öcalan'ın e, üzerindeki tecride karşı bir yürüyüşte yaptığı işkencenin toplumun tamamınca meşru görülmesini beklerken tam tersine sonuçlandı. Bu işkenceleri deşifre oldu. Sokakta bu işkence e, halk tarafından kabul edilmedi. Özellikle e, Kürt halkının onun kurumlarının dışında oraya gelen e, kurumların temsilcileri açısından tutuklanmak ihtimaliyle, hatta kesin tutuklanacağını düşünerek ve bunu ön kabul olarak alıp gelen bir temsil, yani siyaset temsilcilerinin orada olduğu bir pozisyon vardı. Aslında en önemli sonuç ya da en önemli söz bu olabilir. E, Kürt halkı yalnız bırak, bırakmayacağımız bir halktır. Kürt, Kürt halkıyla kaderimiz ortaktır. E, H D P M Y K'sına yapılan e, Kobane Kumpas davasında da e, gördük. Özellikle M Y K'nın tutuklanması, M Y K e, biliyorsunuz H D P'de H D P bileşenleriyle oluşturuluyor. Bireyler ve kurumların temsilcileriyle oluşturuluyor. Bu, bu bütünlüğe bir saldırı da vardı. Ya da H D K'ye yönelik operasyon hemen yürüyüş öncesinde. Ee, orada sosyalistler, e, yurtseverler birlikte tutuklandılar. Burada on yıllardır devletin verdiği bir mesaj var. Kürde dokunma yanarsın. Biz de Kürt'ün elini bırakmıyoruz dedik. Aynı kaderin, aynı coğrafyanın insanıyız ve sömürgeciliğe karşı mücadeleyi Kürt halkının kendi karar verdiği şekilde de yürütmesinin önünde hiçbir engel görmüyoruz. Bunu meşru buluyoruz ve biz birlikte yürüyoruz dedik. Aslında en azından bu yürüyüşün, bu ilk adımın en temel mesajı bu olabilir. Biz bütün saldırılar karşısında Türkiye ve Kürdistan halkları, işçi sınıfı, kadınlar, L G B T artılar birleşik mücadelemizle kazanacağız. Siz bizi yenemediniz, yeneme- yenemeyeceksiniz. Biz ama içimizden kendi filizlerimizi tekrar topraktan çıkarıyoruz. Biz öfkemizle hayatı örgütlüyoruz. Biz yan yana durmaktan ve hedefimize net bir şekilde odaklanmaktan vazgeçmiyoruz. Biz faşizmi yıkacağız. Biz kazanacağız. Birleşik mücadelemize kazanacağız. Buranın en temel mesajı buydu. Birleşik Mücadele Güçleri olarak da biz o gün oradaydık. Yani Devrimci Parti olarak Birleşik Mücadele Güçleri'nin de bileşeniyiz. Birleşik Mücadele Güçleri açısından da en önemli noktası buydu. İşçi sınıf ve Kürt halkının yan yana olduğu bir devrimi örgütlemek istiyoruz. Ve Kürt halkının önderinin üzerindeki tecrit bizim için mücadeleye yönelik bir saldırıdır. Öcalan üzerindeki tecritin kaldırılması değil sadece tek talebimiz, tek istediğimiz, hedefimiz. Kürdistan halklarının barış içinde sömürge, sömürgeleştirilmeden, işgal edilmeden, savaşa zor, savaş zorunda bırakılmadan yaşadığı, Türkiye ve Kürdistan'da faşizmi yendi, yendiğimiz, kapitalizmi yendiğimiz bir hayat tasavvur ediyoruz. Bu mücadeleyi ancak bir arada verebiliriz, birlikte verebiliriz.